Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hiç katı yağ kullanmadan ağzınızda eriyip giden inanılmaz lezzetli susamlı, çikolatalı ve tahinli kurabiye yapacağız. Bu kurabiye tarifini hiç tereddüt etmeden ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, kurabiye hamurunu yoğurmaya geçmeden önce öncelikle kurabiyelerin dışında kullanacağımız karışımı hazırlayalım. Bunun için uygun bir kaseye bir tane yumurta akı ve yarım çay bardağı su koyuyorum ve bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Daha sonra şimdilik bir kenara alıyorum ve kurabiye hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Bunun için uygun bir karıştırma kabına klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı sıvı yağ, aynı bardak ölçüsüyle bir su bardağı tahin ve yine aynı bardak ölçüsüyle bir su bardağı pudra şekerini alıyorum ve bir çırpma teliyle homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Malzemeler güzelce karıştıktan sonra çırpma telini bırakıyorum ve un kabımı yanıma alıyorum. Un kabımda klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile dört su bardağı unum var. Öncelikle undan azar azar ilave ediyorum ve hamur biraz toparlanana kadar ilk etapta spatula ile karıştırıyorum. Ve hamur yoğurma kabında toparlanmaya başladıktan sonra spatulayı bırakıyorum ve şimdi undan yine azar azar ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya devam ediyorum. Genellikle size verdiğim un miktarına sadık kalmamanızı öneriyorum. Fakat bu tarifte aynen benim kullandığım kadar un kullanabilirsiniz. Hamuru yumuşak görüp de daha fazla un ilave etmeyin lütfen. Ben toplamda klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile tam dört su bardağı un kullandım ve kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak, elinizi yıkayıp temizlediğinizde ele yapışmayan bir kıvamı var. Evet, kurabiye hamurumuz hazır olduğuna göre artık şekil verme işlemine geçebiliriz. Evet, kurabiyelere şekil vermeden önce fırın tepsisine yağlı kağıt yerleştirerek hazırladım. Şimdi kurabiye hamurundan cevizden biraz büyük parçalar kopartarak yuvarlıyorum ve fırın tepsisine diziyorum. Ve ben şimdi hamurum bitene kadar hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum.
Evet, kurabiyeleri tamamladım ve gördüğünüz gibi tam bir fırın tepsisi kurabiye çıktı. Şimdi yumurta akı ve su karışımını yanıma alıyorum ve bir kaseyle de kavrulmuş susam hazırlamıştım. Onu da yanıma aldıktan sonra şimdi yuvarlamış olduğum kurabiyeleri önce yumurta akı ve su karışımına, daha sonra her yerini kavrulmuş susama buluyorum ve tekrar yağlı kağıdın üzerine diziyorum ve hepsine aynı işlemi uygulayarak kurabiyeleri tamamlıyorum. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum ki kurabiyenin hamuru oldukça yumuşak olduğu için bu işlemi yaparken biraz zorlanabilirsiniz. Kurabiyelerin şekli bozuluyor gibi gelebilir fakat hiç sıkıntı değil. Olması gereken kıvam tam da bu. Evet, gördüğünüz gibi kurabiyelerin hepsine aynı işlemi uygulayarak tamamladım. Daha sonra bir ölçü kaşığı ile tam ortalarına çukur açıyorum. Herhangi bir mutfak gereci ya da parmağınızla da bu işlemi yapabilirsiniz. Bu arada fırınımı da alt üst fanlı ayarda yüz seksen derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken kurabiyelere aynı işlemi uygulayarak tamamlıyorum ve daha sonra önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kurabiyeler pişerken biz de bu arada çikolatasını hazırlayalım. Bunun için küçük bir sos tenceresine az miktarda su koydum ve kaseyi tabanı suya değmeyecek şekilde üzerine yerleştiriyorum ve kaseye de yüz elli gram bitter çikolata koyuyorum. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum ve şimdi çikolatayı benmari usulü eritmek üzere sos tenceresini ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alıyorum. Ve çikolataları başından hiç ayrılmadan sürekli karıştırarak benmari usulü erittim gördüğünüz gibi. Şimdi kaynayan suyun üzerinden alıyorum ve kurabiyelerin üzerine daha rahat sıkabilmek için bir sıkma torbasına koyuyorum ve şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, bu arada kurabiyeler de benim fırınımda tam yirmi dakikada pişti. Bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Videoda gördüğünüz gibi pembeleştiğinde fırından çıkartabilirsiniz. Şimdi kurabiyeler sıcakken yine aynı kaşıkla ortalarına tekrar bastırıyorum. Pişerken biraz kabarmış olabilirler. Evet, kurabiyeler sıcakken oldukça yumuşak olduğu için hiç ellemeden soğumaya bıraktım. Daha sonra bir servis tabağına aldım ve şimdi eritmiş olduğum çikolatayı üzerlerine sıkıyorum.
Ve çikolatalarını sıktıktan sonra inanılmaz lezzetli olan kurabiyelerimiz servise hazır. Şimdi hemen size dokusunu da yakından göstermek istiyorum. İnanın bütün samimiyetimle söylüyorum ki ağzınızda atmanızla eriyip giden kıyır kıyır ve inanılmaz lezzetli şahane bir kurabiye oldu gerçekten. Yiyen herkes hayran kaldı ve tarifini istedi. O yüzden sizler de bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla ve bana güvenerek deneyebilirsiniz. Ben de sizlere ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.